Evet, hastam 26 yaşında, doğuştan köpek dişi gömük kalmış. 3 yıl tel tedavisi önermişler ama bu yaştan sonra o dişi buradan çıkartmak da hiç kolay değil. Biz şimdi tek seansta dişleri yapıştırıcı sürüp buraya fiber köprü yapacağız. Box box yapacağız. <laughs> Hastanın yarım saatte dişi alacak. Yani çünkü burada bu gömük köpek dişi ciddi bir sorun. Hani implant yapılması için de buradaki gömük dişin alınması lazım. Tekrar bir ameliyat, bir de kemik tozu konacak ikinci ameliyat, implant konacak üçüncü ameliyat. Hastalar yoruluyor tabii ki. Aralık da dar. Yani bence bu aralık fiber köprü için çok uygun. Çünkü bir diş de yok burada. Hani buraya belki de implant da sığmaz, yani büyük ihtimalle öyle gözüküyor. Burada bir dişler bak kaymış, orta çizgi de kaymış. Çünkü zamanla hastam da dedi hani orta çizgim bak böyle yavaş yavaş kaydı dedi. Bak şuradan belli oluyordur orta çizgi de. Evet, kaymış hakikaten. Aralık dar olduğu için fiber köprünün sağlamlığı açısından, uzun ömürlü açısından iyi. Aralık ne kadar darsa fiber köprü zorlanmaz. Evet, şu an tedavimizi bitirdik. Hasta bunu gülüşlerini bir duymanızı istiyorum. O kadar mutlu ki. Ya işte yıllardır dişsizlik. Yani şurada bir 15-20 dakikayı bulmadı herhalde bunu yapmamız. İki dişi arasını eşit böldük fiberle. Sonra üzerine kompozit dolgu yaptık. Sadece araya gerektiği kadar minimalist çalıştık. Ben her zaman minimalist çalışmaya inanıyorum. Yani gerektiği kadar en az dolguyu koyacaksın, dokuyu koyacaksın. Gereksiz malzeme yığınca kaba duruyor çünkü. Ya bir de şöyle güzel gülüşü çekeyim. Hastam çok tatlı. Bak bir gülümse. Ay ne kadar, oh bitti dişsizlik, oh kurtuldum. Harika, İnşallah uzun yıllar kullanırsınız.